Hayırlı olsun değil mi?
Ya yaz.
Bak şunu şunu konuşuyoruz bak. Öteyini, öteyini diyorsan yirmi bir bin lira yazdım bana. Amca ben sana ne diyorum?
Abi e, yirmi beş yazma da bak bir dinle kardeşim. Şimdi ortam şey bulunsun. E, sekiz on altı yirmi dört olsun. Bak yirmi beş olmasın. Yani bundan yana konuşuyorum. sekiz bin liradan yirmi dört lira.
Yok. Yetişeden işte.
Ya vallahi kardeşim.
Şimdi
Bak inan ki.
Dur
Şuna bir pazarlık yapın Osman abi.
Ona yap.
Şuna.
Ona yapalım.
Şunu
ona, ona yirmi vereceğim.
<laughs>
Osman amcam biliyor işini, <laughs> Allah verdi parasını.
Ona yirmi vereceğim. Bir lira vereceğiz ona.
Amca ya.
O, o yirmi.
Hadi oğlum yirmi.
Hadi.
Vallahi güzel fiyat verdi bak Osman amcam da. Bir şey yok.
Amca de, amca demin dediğin valla yirmi bir lira yazdın mı yazmadın mı?
Hayrını gör.
Valla sen şuna olmaz
Buna, buna yazdım. Buna yazdım. Buna.
Buna buna dedim.
amca.
Buna yazdım.
Olmaz amca.
yirmi biri buna yazdım şimdi.
Olur olur ya. Olur baba olur.
Olmaz.
Buna yirmi bir yazdım.
Hadi gezmeyelim boşuna şey yap.
O yirmi hadi. Hayrını gör.
Hadi.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Güle güle hayırlı.
İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi üç kişiye arada şey olmasın, şey olmasın, vazgeçti olmasın.
Kapağı atmıştım abi. Bir bakalım şey kirli.
Aç abi sen, ben bakarım.
Yo yo baksın oğlum.
Dur baba ben açıvereyim.
Baksın.
Bu mu? Bunu mu açacağız?
Aç onu.
Şuna ha.
Aç onu sen.
Yok üç.
Bu yandan gir oğlum. Çevir bu yanına oğlum.
Atık abi atık. Kapat. Kapat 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 kapat.
Atık abi.
Artık artık tamam.
Atık abi.
Tamam yazalım çizelim Osman.
Hayırlı uğurlu olsun Osman amcam. Allah kesmeyi nasip etsin. Sana da hayırlı uğurlu olsun.
Allah kabul etsin.
İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.
Güle güle kesin, Allah kabul etsin şimdi.
Tamam mı?
Ben bilmiyorum Osman abi, siz bir keyfiniz.
Tamam.
Aldık mı dede?
He.
Bunu aldık nasıl?
yirmiye bağlı.
Aramız gene bura nasip olsun.
Tamam, Allah kabul etsin abi.
Gayet güzel maşallah.
Allah güle güle kesmek nasip etsin amca.
He, bak.
Şu şu.
Atık abi atık. Baktım.
Hmm. Çek çek. Tutalım şey yazarım çizerim peşinden şey.
Nerenin malıydı abi?
Al.
Afyon.
Aferin aferin.
Afyon Afyon.
He he.
Kamyon kamyon var ya.
İsim neydi abi senin?
Orhan.
Orhan. Soy isim.
Bakleci.
Ha?
Bakleci.
Bakleci. Orhan abi bir de numara bıraksan bize.
sıfır beş yüz kırk üç beş yüz otuz seksen yedi altmış iki.
Evet. Çadır numaran?
beş numara.
beş numara. beş numara Orhan abimizde ucuz hayvanlar bulunuyor.
Evet.
Buyurun. Pazarlıkta da kimseyi yormuyor.
Şunu şöyle sürüveren mi?